Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Pirate Battle Royale Yohoho Io'nun ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Bak bak bak, az önce alt taraftan bir tanesi geçti kardeşlerim. Bu da oynayacak olduğumuz adanın amansız korsanları. Kardeşlerim şu an bizim kullanmış olduğumuz karakter oyunun en güçsüz karakterlerinden bir tanesi. Diğer karakterleri de oyun içerisinde kazanmış olduğumuz altınlarla satın alıp açabiliyoruz. Ve yanımıza pet de alabiliyoruz. Bir kuş alabiliriz. Ama ve lakin birazcık beklesin kardeşlerim. Öncelikle alabildiğimiz bir takım karakterleri bir deneyelim ya. Hızlı bir oynanış olduğu için bayağı hızlı hem de 10 saniyede bir ölüyorsunuz neredeyse. Bu video içerisinde de diğer karakterlerin neredeyse her birinin tadına birer kere bakarız. Al bebeğimizi. Btraenn. Şu an Easter adasındayız kardeşlerim. Her yer amansız korsanlarda. Bak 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 bak. Aşağıda bir tanesi geçiyor. Abi beni gözlerine... Lan ağzını yırttım. Kaybol. Zık, kaç kaç. Zık. Abi gördünüz mü? Bir kere öldüğünüz an. Bebeğim benim. Ne oldu lan? Fıldır fıldır. Abisi intikam almaya gelmiş. Nah. Nah bebeğim. Kaçıyoruz. Tamam, bir puanlık büyüdük kardeşlerim. Sağ üst köşede görmüş olduğunuz haritanın altında kardeşlerim ne kadar süre hayatta kaldığımızı gösteriyor. Onun yanında oyun içerisinde kaçıncı sırada bulunuyoruz onu gösteriyor. Abi bu niyeti bozdu. Nah bebeğim, vallahi kendimi yem edemem sana. Kardeşim oyun içerisinde şöyle ufak tefek sandıklar var. Bunları alarak da. <laughs> Aynen öyle. Virek adasına geçtik kardeşlerim. Artık yeni bir adadayız. Kardeşlerim oyun içerisindeki amacım birinci olmak. Her zaman olduğu gibi. <laughs> Allah'ım bu ada çok tehlikeli. Abi bunların hepsi tehlikeli abiler. Kardeşlerim daha önceden kanalımda iyi oyunlarına ait bir oynatma listesi mevcuttu. Bir baktım ki uzun zamandır. Hehe, çaldım bebeğim. Zık zık. Evet. <laughs> Neden? Abi etliye sütlüye karışmamamız gerekiyor. Kardeşlerim bu arada daha öncesinde ay oyunlarına ait bir oynatma listem vardı derken. Kıştan ağzını yırttım, bulaşıyor mu ben sana? Ha, bulaşırım. Abi dayanamam. Kardeşlerim <laughs> reis bir salda bir konuşayım 2 dakika. Kardeşlerim sizin de bu tarz oynamamı istediğiniz ay oyunları varsa mutlaka yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ay oyunlarıyla ilgili küçük çaplı küçük bir oynatma listesi oluşturmayı planlıyorum. Zık. Çalamadık. Yapmamız gereken büyümek. Büyümeliyiz kardeşlerim. Öncelikle ağzını yırttım işte. <laughs> Allah'ım bir kere kan akıtıldı mı abi yaşayamıyoruz ya. Ölmemiz gerekiyor mecburen. 70.yiz kardeşlerim. Oradaki sayı 1'i görecek. Birinci olacağız abi bu video içerisinde. Bir saat sürse de 1,5 saat, 2 saat sürse de mutlaka birinci olacağız. Batık bir gemi. Abi buralarda bir yerlerde kesinlikle bir tane... Azık. Lan seni kurtardım seni. Cibilliyetsiz altınlarımız hızladı. Neyse seninle uğraşmayacağım bebeğim. Kenardan kenardan kaykılalım kardeşlerim. Level atlamamız gerekiyor. Zık. Bebeğim ne güzel lan buralarda. Buralarda korsan Btraenn var. Şimdi güçsüzlerin peşine düşüyoruz. Evet, severim. Hazine sandı. Güzel. Güzel abi. Lan ne güzel buralarda. Aa bu beni bitirebilir.
Ha, zık zık zık. <laughs> Sen oradan zık. Zık. Hehe bebeğim alayım. Alayım loot'ta. Abi mis. 7.yiz kardeşlerim. Allah'ım. Abi inşallah hemencecik birinci olmayız diyeceğim de. Birinci olmayı istiyorum. Bir daha olamayabiliriz çünkü. Olsun. Birinci olalım abi. Diğer karakterleri de deneriz kardeşlerim, merak etmeyin. Zık. Ha! Ağzını yırttım. Continue. Artık karakterimizi değiştirmenin vakti geldi. Al bebeğim beni. Güzel. <laughs> Abi bu tarz basit oyunlara bir bayılıyorum kardeşlerim. Sormayın gitsin. Ha zık. Zık. <laughs> Lan Preyt ne gezelim buralarda? He? <laughs> 42. Abi burada zorlu abiler var ha. <laughs> Bebeğim. Ne oldu lan? Güçsüz karakter mi aldın diyeceğim de o adam karakteri benden güçlüydü. Hehe. Zınk. Kardeşim normalde WASD tuşlarıyla da oynayabiliyorsunuz fakat onlarla oynaması imkansız. Ben birazcık zık. Ha. Ha. İskelet abiye geçiyoruz. Alayım bebeğim seni. Bir tane de pet alalım mı yanımıza? İyi bebeğim. Ha. Lan dokunduğumda niye açtın? Oğlum belki ben kontrol etmek istedim. Belki şaka yaptım, alacakmış gibi yapıp almayacaktım. Artık bir tane papağanımız var kardeşler. Papağanı olmayan hiçbir adam tam anlamıyla bir korsan değildir. Fişek fişek. Çok güzel abi iskelet. Takip et bebeğim beni. Zık. <laughs> Saldır. Abi. Papağan ihanet etti bize bakın. Ha, ihanet etmemiş. Uçuyor kendi kafasına göre. Güzel. Özgürlüğüne bağlı bir papağan. Ha, beni mi buldun lan yine? Devam. Zık. Bebeğim öldürürüm. Poseidon. Yaklaşma bana. Ha, zık. Sen gel buraya gel. <laughs> Bebeğim. Anda asalak gibiyimdir. Gemini öldüreceğim, öldüresiye kadar bırakmam seni. <laughs> Bebeğim ölürsen ganimetler bana düşer. Ha, abi bu kadar da çabuk ölmeyi planlamamıştım ya. Neyse güzelmiş bu karakter. Hoşuma gitti. Ha kızım. Allah seni ne yapar? Oğlum bir kere kan aktı, artık senin peşini bırakamam. <laughs> Abi neden biz bu kadar çabuk ölüyoruz ya? Tamam. Ne bebeğim ne? Vallahi ben barışçıl bir korsanım. Oğlum sen barışçılığımı bozdun benim. Ağzını yırttım. Seni öldürene kadar buradan kaybolmam ben. Zık. Zık zık zık. Kaç lan kaç. Dızladım dızladım. Topuk. He he bebeğim ne? Abi kaç kaç kaç. Yengeç ne güzel lan buralarda. Cibi. <laughs> Junior Allah seni ne yapmasın he mi? Kasılıyoruz kardeşlerim yavaş. He anla. Junior kılıklı az önce senin adamını öldürdü beni. Haberin var mı senin? Alayım. Birazcık çizik yemiş olabiliriz kardeşlerim. Canımız yarıya indi. Muhtemelen öleceğiz. Aynen öyle. Neredeler? Ne oldu lan? Öyle bir üstüme atladı. Zık. Anlaşıldı abi. Biz biraz gelişene kadar kardeşlerim birazcık eziyet çekeceğiz. Güçlü karakter severim. Poseidon gelsene bu buraya ha. Kuyruğundan ısırayım mı senin?
Na, o benim. Vallahi yersin parçalam seni. Aa, topuk topuk. <sighs> Abi biraz daha canımız olsaydı var ya yaşamıştık ya. Güzel, bu karakteri sevdim. Play. Devam bebeğim devam. Bir hazine sandı. Hemen almalıyız. Aşağı. Zık. Lan az önce sen öldürdün beni, haberin var mı? Yo sen öldürmedin. Pardon kusura bakma. Yanlışlıkla. Araya kaynadı sen. <laughs> Ağzını yırttım. Ne zannettin lan sen beni? Alayım alayım bebeğim ganimetler, öleceğiz. <laughs> Abi canım aza düştü mü kardeşlerim? Mutlaka öleceğimiz anlamına geliyor. Tek attık. Alayım alayım. 18.yiz. Güzel. Yaklaşıyoruz kardeşlerim. En iyi skorumuz 6.lıktı. Ha! Lan minnacık bir şey öldük. Ne kadar büyük olursanız olun hiç fark etmiyor. Size fazla yaklaşmalarına izin verirseniz lan oğlum sağa sola sallayıp durma, bir zarar görecek. Alayım bebeğim seni. Cibilliyetsiz senin yüzünden canım azaldı ya. Ha ben az önce canlandım mı? Sanırsam birazcık can geldi. Devam. Bir iki tane daha sandık bulalım da. Sandıklardan belki can geliyordur abi. Ha aynı öyle, canımız minnak minnak artıyor. De güzel değil abi. Bir tanesi gelip bize bir dokundursa öldük. Mesela bu. <laughs> Bu. Mother Trump. Trump'ın anacığı bizi öldürdü. <laughs> Devam. Yeni karakter. Garip garip adamlar var her yerde. Takip et papam beni. Abi minnak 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 altınlarla besleniyoruz. Keşke şurada bir bar olsaydı da. Bebeğim ne oldu lan? Postu deldiriyorduk ha. Güzel. Bir tanesinin içinden geçtik. Keşke şurada minicik bir tane bar olsa da kardeşlerim böyle seviye atlamak için ne kadar süremiz kaldı onu görebilsek. Şu an aynı öyle bir kişinin içinden geçtin diye gösteriyor beni. He. 19 kişi var ve hepsi kayıp. Çıkın ortaya bebeğim çıkın. Kaçmak sizi kurtarmayacak. Ha, nerede bunlar ya? Bir tanesini gördüm. Hehe, alayım bebeğim. Boşuna çabalama. 8.yiz. Minnacık bir şey. Severim. Ha şuna bak. Direneceğim diyor aşırı küçücük boyuyla. Abi bizim boyumuz büyüdükçe vermiş olduğumuz hasar da büyümüyor kardeşlerim. Aynen öyle. Ne kadar büyük olursak olalım. Vermiş olduğumuz hasar her zaman aynı kalıyor sanırsam. Birinin içinden geçmişler. Kalıntılarını biz toplayalım. Kenardan kenardan. Beşinciyiz. Allah bilir birinci ne kadar büyük. Ortalıkta gözükmediğine göre baya baya bir büyük. Alanda çok daraldı ha. Öldük. İçime doğdu vallahi öldük. Lan neredesiniz? Hey nerede abi bunlar? 4 kişi var ama ve lakin hiçbiri yok.
Ha! Allah seni ne yapmasın Kayra. Bir şey yapmasın. Bebeğim benim, mutlaka sen Türksün. Helal olsun. Türkiye'ye gittik. İyi iyi. Yabancıya gitmedik işte ise. Zombi korsan. Neredesiniz lan? Gösterin o minnak kafanızı bana. 19. yüz. Hala 19. yüz abi. Birinciler yaşıyor ya. Minnak minnak adamlar var. Onları bizim aradan kaldırmamız gerekiyor. Aynen bu şekilde. Lan ne geziyor lan ortalıkta? Buna da tek attık. 11.yiz. Alayım alayım şunları alayım. Onların orada kalmasına izin veremem abi. Aklımda kalır. Abi çok güçlü karakter bu. Alayım alayım bebeğim. 7.yiz. Her seferinde ilk 5'e girmeyi başarıyoruz kardeşlerim. Ama ve lakin sonrası pek iyi olmuyor. Lan Pirate ne geziyorsun buralarda? Benim mekanda gezdiğinin farkında mısın? Ha, devam kardeşlerim, durmak yok abi. Yeni karakterlerle ilerlemeye devam. Birazcık uzun bir video olsun ya. Yarım saatlik bir video olabilir muhtemelen. Şuna bak. Zık. Pardon pardon papam. Vallahi seni kesiyordum neredeyse. Ağzını yırt. Kaybol lan. Cibilliyetsiz. Şuna bir bari minnak minnak keseceğim diye uğraşır beni. Lan Poseidon ne gezelim burada ha? Ha zık. <laughs> My name Jeff. Bebeğim peşine düşeceğim senin. Karşıma çıkma benim. Bir de abi en zoruma giden o kadar gelişiyoruz tamam mı? Minnacık bir cibiliyesi geliyor bizim içimizden geçiyor ya. Devam bebeğim devam. Pes etmek yok. <laughs> Ah! Öldük. 3 saniye. Yeni bir rekor. Tamam bu karakter bize yaramadı kardeşlerim. <laughs> 4000 isterim. Şu. Biraz daha fazla bununki. Ama ve lakin zombiyle oynasak daha mı iyi olur ya? Zombiyle oynayalım abi. Alayım bebeğim seni alayım. Öyle salak salak gezerlersen bıçarlar işte. Bunu da alayım. Çok güzel abi. Büyümeye devam. Poison tamam tamam. Birini biçmişler burada. Lan sen mi yaptın bunu he? Allah'ım. Şöyle bir iki dakika yaşadığımız zaman ne zaman girebileceğiz? Yeni bir harita. Aztek haritası. Severim. Devam. Bebeğim. Yeni bir reis. Güçlü hem de. İstediğin kadar güçlü ol. Alayım, alayım bebeğim ganimetleri. Sen de mi yanlışlıkla geldin lan bura? Na, kesinlikle beni öldürmene izin veremem. Hey, abi herkes benim peşime düşecek dediydim, düştü. Lan neci misiniz oğlum ya? 2 dakika bir uslu duramıyorsunuz. Gımıl gımılsın. Aa bak bak bak. Cibilliyesiz. Ha, beni bu canımı gören ne yapacak? Adamlar peşime düşecek. Canları çekecek çünkü. Şunu ah şunun gıdısından bir ıstırsam diyecekler. Tamam yavaş yavaş kaça kaça oynayacağız kardeşlerim. Herkescikten abi. Nerede bir kavga gürültü var kaçıyoruz.
Bebeğim. Benim ganimetime çökemezsin, izin veremem buna. Bak bak bak, çakala bak, peşimdeler ha. Gördüler tabi küçük levelli adamı. Lan kavga yapıp birbiriniz. Ya hak. Ha. Lan ikisini de ben öldürdüm cibilliyetsizler. Adamlar elimden aldı ya. Play. Çok güzel. Bol ganimetin olduğu bir yere düştük. Alayım alayım bebeğim. Herkes haddini bilecek bu vakitten sonra. Kaç la kaç. Abi arada kalmasaydık çok güzeldi ya. Bak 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 bak. Bebeğim yaklaşamazsın ki bana. Biz kavga yaptıkça canımız artıyor. Gayet güzel abi, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Gel lan buraya. Krep. Sizin hepinize gıcığım ben. Bütün gördüğüm krepler ve eli satırlı reislere ayar oluyorum. Bebeğim güle güle. Sana da güle güle. Ha! Abi nasıl tek atıyor bu? İçimde geçti adam resmen. Ya abi eninde sonunda o birincilik gelecek. Rahatım. Maymun. Gel lan buraya, ne güzel. Zararsızmış maymun. Ha no bebeğim. Abi şunu ben bir alayım. Hey no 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 vallahi. Beni öldürme. Dövüşün lan, dövüşün, birbirinizi dövüşün. Ha peşimde. <laughs> Kardeşlerim hakkınızı helal edin, sanırsam öldük. Oğlum seni bulacağım. O kel kafana şıraplatacağım böyle, vuracağım tokadı. He sen miydin? Gel gel. <laughs> Allah'ım bir canlısını da öldüremiyoruz. Ha can kasıyorum. Can kasıyorum vallahi can kasıyorum. Ha düz durduğumuz yerde de kasabiliyormuşuz. Kas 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 kas. Bebeğim fulle fulle. Tamam artık fullüz. Neredesiniz lan ha? <laughs> Zık. Fake dönüşü. Abi canı fullemeliyim. Hala peşimde değil mi o? Aynen öyle, vallahi peşimde. Fake dönüşü, fake dönüşü. Bu adam niyeti almış. Kesecek beni. Vallahi kesecek. Kaç la kaç. Bebeğim 2 dakika bir rahat bırakın da bir canımı fulleyeyim lan. Oğlum seni bir yakalarsam var ya. Seni bir at at at. At deşini at. He ne oldu lan? <laughs> Bütün ganimetler benim. Nah bebeğim nah. Lan uzak dur lan, uzak. Oğlum seni bulacağım lan. Seni bulacağım Wither. Vur kaç, vur kaç. Kel kafalardan uzak dur. Vur kaç. Kural belli abi. Gördüğün kelden uzak duracağım.
<laughs> Abi yeni adaya geçtik. Yeni adaya geçtik. <laughs> Yeni düşmanlar, biz daha bir tanesinin içinde geçemiyoruz. Zık. Haydi güle güle bebeğim. He? Bir köpek balığına bulaşılmaması gerektiğini öğreneceksiniz. Haydi geçmiş olsun. Zık. He? Oğlum sen niye giriyorsun araya ya? İki kişi kavga yaparken üçüncünün ne işi var arada? Kim o? He? Nerede o? <laughs> Bu. He, sen de lan beni öldüren. Senin için geldim oğlum. Kokunda mı takip ettim buraya? Koklaya koklaya buldum seni. Seni öldürmeden buradan çıkarsam iki olsun lan. Dur lan dur dur şurada dur. Az önce neler yaşandı öyle ya. Kaçmaya hazır ol Bünyamin, kaçmaya hazır ol. Etraf cibilliyetsiz dolu. Bebeğim ne oldu lan? Fulle fulle fulle. Fulle abi depoyu. 21. Lan. Bebeğim ne oldu lan? Yaklaşırsanız vururum ağzınıza. Aa, bu yaklaşacak. Benim canı fullemem gerekiyor. Gel lan buraya. He? <laughs> Ne gezelerdin lan buralarda? Haydi haydi abi birincilik. Fulle lan fulle fulle. Olabildiğince fullememiz gerekiyor abi. Fulle bebeğim fulle fulle fulle. Şu anki durumumuz çok kritik kardeşim. Tek yiyebiliriz. Kısa kısa. Git lan buradan. Can fulluyoruz burada. Tamam. Bak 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 bak. Samuel bir çakallık peşinde. Fulle abi. Canımız ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Alan daralıyor, alan daralıyor. <laughs> Bebeğim. Ne oldu lan? Abi dördüncüyüz. <laughs> Üçüncüyüz. Lan. Cıbıllar he? Zibidiler. <laughs> Arkadaşlar, kardeşlerim geliyor. Birincilik. Zık. Ah, mis. Bebeğim benim ya. Birinci olmak için doğmuşuz biz. Ortalama bir saatlik bir kaydın ardından kardeşlerim birinci olmayı başardık. Yohoho. They all feed the fish. 1 dakika 59 saniye hayatta kaldın diyor. 11 kişiyi öldürdüm. 5750 altın toplayarak toplamda 6579 altın oldu. Ve kardeşlerim burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Demiş olduğum gibi videonun başında da bu tarz IO oyunlarına özel bir playlist oluşturmayı planlıyorum. Ortalama 25-30 farklı IO oyununun bir arada bulunmuş oldu. Sizin de bu tarz oynamamı istediğiniz IO oyunları varsa mutlaka yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın kardeşlerim. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.